Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Esma Çetin. Konumuz matematik 4. sınıf. Arkadaşlar konumuz geometrik cisimler ve şekiller. Kenar uzunluklarına göre üçgenler. Arkadaşlar ben size burada anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben burada size anlatacağım. Arkadaşlar çeşit kenar neden çeşit kenar adı üçgeni verilmiştir? Neden mi? Çünkü arkadaşlar gördüğünüze göre üçgenin üç kenar uzunluğu da birbirinden farklıdır. Bakın 3cm, 5cm, 6cm diyor. Çünkü hepsi de bir tanesi bile aynı değil mesela bunlar gibi. O yüzden buna ne adı verilmiş arkadaşlar? Çeşit kenar üçgeni. Buna neden ikizkenar üçgeni verilmiş? Çünkü arkadaşlar burada üçgenin iki kenar uzunluğu birbirine eşittir. Arkadaşlar burada üçgenin iki kenar uzunluğu eşit olduğu için 3cm, 3cm, 7cm olduğu için burada buna ikizkenar adı verilmiştir. Arkadaşlar burada da tabii ki de zaten eşitkenar üçgeni neden adı verilmiş onu göstereceğim şimdi size. Üçgenin üç kenarı da aynıdır. 3cm, 3cm, 3cm. Ay 6cm, 6cm, 6cm. Değil mi? Şimdi arkadaşlar buna o yüzden eşkenar üçgeni verilmiş. Hepsi eşit olursa, yani hepsi aynı olursa eşit kenar. İkisi aynı olursa ikizkenar. Hiçbiri aynı olmazsa çeşit kenar adı verilir. Burada bir örnekler yapacağız. Burada bakın 3cm, 3cm, 4cm. Hepsi aynı mı? Değil. İkisi aynı, biri farklı. O yüzden ben buna ne adı vereceğim? İkizkenar. İkiz kenar. Arkadaşlar hemen yazdık bu şekilde. Biraz hızlı yazıyorum. Burada 2, 7, 7. İkisi aynı. Yer değişse de fark etmez. Burada olsun, burada olsun, burada olsun, burada olsun, burada olsun, burada olsun, burada olsun. Hiç fark etmiyor. Eşit mi? İki tane aynı var mı? Var. Bir tane farklı mı var? Var. Bu da arkadaşlar ne? İkizkenar üçgeni. Arkadaşlar buraya hemen ikiz kenar üçgeni. Arkadaşlar burada da diyor ki 2, 10, ay 2 cm, 10 cm, 8 cm. Arkadaşlar hepsi aynı mı? Tabii ki de. Hepsi aynı değil. O yüzden bu çeşit kenar arkadaşlar. Yani çeşit kenar üçgeni. Üçgen yazmam gerek yok zaten. Üçgen. 2, 3, 4. Cm, cm, cm. Hepsi farklı birbirinden. Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden farklı. Arkadaşlar hepsi farklı olduğu için çeşitkenar üçgeni.
Evet, burada hepsi aynı eşkenar. İkisi aynı olduğu için ikizkenar. İkiz. Yazamadım. İkiz kenar. Arkadaşlar burada da hepsi farklı gördüğünüz gibi. 3, 7, 11. O yüzden çeşit. Diğer sayfamız. Burada da bize diyor ki kenar uzunluklarına göre 3 üçgenler. Bu şekilde. Bu soruyu sizlere yorumlara bekliyorum. Kitap okuma part 1'ini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara. Hadi başlıyoruz. Geçiyoruz. Kitap okuma part 1'im yorumlarda. Anlamayan varsa konuları, anlamayan varsa şu konuları yorumlara yazsın, tekrar anlatırım. Ya da buradan okuyabilir. Şu şekilde göstereyim. Ama bence anlamışsınızdır. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Bay bay.